Belediyeler çıktı, çöpçüler çıktı, şeyler çıktı. Şimdi herkes evinin önünü çöpçüler süpürsün diyor. Sokakların pisliğinden geçilmiyor. Herkes eskiden hadis-i şerife uygun olarak evinin önünü temizlerdi, çiçek gibiydi. Beyazdan gayrı elbise giymeyi ayıplarlarmış. Koyu renk elbise giyiyor, bak kiri belli olmayacak elbise giyiyor diye. Yani dobra dobra, bembeyaz giyinecek, temiz olduğu görünecek. Öyle öteki renkli giyip de efendim kiri belli olmam, ayıpmış o. Dedelerimizin temizlik anlayışına bak. Çiçek gibi giyinecek, böyle bembeyaz, tertemiz. Ne medeniyet kaybetmişiz biz. Nasıl bir medeniyet gelmiş geçmiş, ne kamil insanlar gelmiş. Bu hadislerle terbiye olmuş insanlar gelmiş geçmiş. Şu hadislerle, bu Kur'an-ı Kerim'in ahkamıyla terbiye olmuş böyle bir nezaket timsali, nezaket abidesi her birisi birer kahraman olan insanlar gelmiş gitmiş. Sonra biz böyle kalmışız. Bir zaman efendim aslanların cevlan ettiği sahalarda şimdi topal tilkiler dolaşıyor dediği gibi.